Hazreti Peygamber'e sevgide aşırılık diye bir şey yoktur. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki اَنَّبِيُّ اَوْلَا بِالْمُؤْمِنِينَ مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Peygambere kendi, o müminler ki kendi canlarından evla tutarlar. Tamam. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? La yu'minu ahadukum hatta ekune habbe ileyhi min validihi ve veledihi ve nas ecma'in. Sadaka Resulullah. Sizden birisi iman etmiş olmaz. Bak diye bunun gibi sizden birisi iman etmiş olmaz hadis-i şeriflerini kemalata hamlediyor birçok alimler. Diğer hadis-i şeriflere. Ama sırf bu hadis-i şerife mahsus diyorlar ki bu hadis-i şerifteki la yu'min ahadukum bu kemal manada değil, hakiki manadadır diyen birçok şarih var. Ne demek o? Siz peygamberi kendi canınızdan, ananızdan, babanızdan, evladınızdan ve bütün insanlardan daha fazla sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Bunlara istinaden diyorum ki kim bu nimeti bulmuş ki bir de aşırısına gitsin? Kim bu nimeti bulmuş ki bunun aşırısına gitsin?